Merhaba sevgili gençler. MEB kazanım testlerimizin çözümüne devam ediyoruz. 8. Testteyiz ve konumuz doğal kaynaklar. Başlayalım bakalım. Birinci soruya baktığımızda dünya enerji ihtiyacının yarıdan fazlası termik santrallerden karşılanmaktadır. Bu santrallerde enerji kaynağı olarak aşağıdakilerden hangisi kullanılamaz diyor. Şimdi termik santrallerin neyle çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Termik santraller fosil yakıtlarla çalışan santral türüdür. Petrole baktığımızda fosil yakıtlardan bir tanesidir. Doğalgaz fosil yakıtlardan birisidir. Taş kömürü yine fosil yakıttır. Linyit yine fosil yakıttır. Ancak su gücüne baktığımızda burada hidroelektrik enerji elde edilir. Termik santraller değil, su gücünde zaten çalışıyor. Barajlardan falan elde ediliyor. Cevabımız Denizli. Aşağıda verilenlerden hangisi tükenebilen doğal kaynaklar arasında yer alır? Şimdi doğal kaynaklar kendi içerisinde aslında üçe ayrılıyor. Şu şekilde eğer ayıracaksak bir tükenendi. Sonra yenilenen ve en son tükenmeyen vardı. Tükenmeyen vardı. Kendi içerisinde 3 gruba ayrılıyordu. Tükenenlere baktığımızda genellikle madenler, işte demir, krom, bakır gibi şeyler, bunlar tükeniyor. Doğal kaynaklara baktığımızda petrol, kömür, doğalgaz, taş kömürü gibi şeyler, bunlar tükenenlerdir. Kendisini yenileyebilenler, bazı şartlarda kendisini yenileyenler orman, toprak, hayvanlar, jeotermal enerji gibi kaynaklar kendisini yenileyebiliyor. Tükenmeyenler ise su, güneş, işte dalga gücün ya da gelgitten dolayı elde ettiğimiz güç, bunlar ise tükenmeyenlerdi. Hangisi diyor ki tükenebilen doğal kaynaklar arasındadır? Su tükenen doğal kaynak değil. Rüzgar yine öyle değil. Dalga yine tükenmiyor. Güneş yine tükenmiyor. Bunlar içerisinde fosil yakıt olarak kalan sadece linyit, tükenebilen doğal kaynaklardan bir tanesidir. Okyanustaki gelgit hareketleri sırasında büyük su kütleleri kıyı çizgisini aşarak karalara doğru ilerler. Okyanus kıyısında kurulan türbinler ile suyun bu gücünden yararlanılarak elektrik enerjisi üretilir. Buna gelgit enerjisi denilir. Gelgit enerjisi. Aşağıdaki ülkelerin hangisinde gelgit enerjisiyle çalışan santrallerin varlığından söz edilemez? Şimdi gelgit enerjisinin olabilmesi için okyanus kenarında olması gerekiyor. Çünkü gelgit okyanuslarda etkilidir, denizlerde etkili değildir. Şimdi Çin'e baktığımızda okyanusa kıyısı var mı? Evet var. ABD'nin okyanusa kıyısı var. İtalya'nın okyanusa değil Akdeniz'e kıyısı var. Akdeniz'de o zaman olmayacak, cevabımız İtalya olacak. Fransa'nın yine okyanusa kıyısı var. İngiltere'nin yine okyanusa kıyısı var. Fransa bundan çok fazla güç elde eden bir ülkedir aynı zamanda. Cevabımız Ceyhan olacak.
Türkiye'nin enerji üretim ve tüketim alanları arasında bir konuma sahip olması ekonomisi olumlu yönde etkilemektedir. Bu durum üzerinde verilen doğal kaynaklardan hangisi daha fazla etkiye sahiptir? Şöyle gösterecek olursak işte şurası Türkiye'nin konumu olsun. Şu alana baktığımızda güneyi ve doğu kısımlarına baktığımızda hep böyle petrol bölgesi ya da doğalgaz bölgesi. Avrupa ise bundan yoksun ve bunu alan kişi. Bunlar satıcı, bunlar alan. Ve buradaki petrol, doğalgaz boru hatları buradan nereye geçiyor? Buradan Avrupa'ya geçip gidiyor. İşte Türkiye'nin bundan dolayı Türkiye'nin önemi çok çok fazla. Hangi kaynaklar olacak? Su olmaz. Cevap zaten Adana gidecek. B'de gidiyor. Kömür değil. Kömür de taşınmıyor. O da değil. İkinin olduğu yerlerde gidecek. Kalan zaten borularla taşınan özellikle petrol ve doğal gazlardır. Cevabımız Edirne olacak. Bazı ülkeler doğal kaynaklarını verimli bir şekilde kullanarak gelişmelerini sağlamışlardır. Aşağıda verilen ülkelerden hangisi bu şekilde gelişmiş bir ülkedir diyor. Doğal kaynakları var ve kullanmış gelişmiş. Şimdi Almanya'ya baktığımızda evet doğal kaynakları vardı. Kömür özellikle bunları kullanarak kendi doğal kaynaklarını kullanıp gelişen bir ülkedir. Bu olabilir. Japonya'ya baktığımızda doğal kaynakları olmadığı halde dışarıdan doğal kaynak alıp bundan bazı ürünler üretip dışarıya satıp zenginleşen bir ülke, doğal kaynağı yok olmaz. Nijerya doğal kaynağı çok fazla olup da gelişemeyen bir ülkedir, kullanamayan bir ülke, bu da olmaz. Hindistan yine olmaz, gelişmiş bir ülke zaten değil. Cezayir yine doğal kaynakları var ama gelişmiş bir ülke değildir. Bunlar içerisinde doğal kaynağı olup da bunları iyi kullanıp gelişen ülke Almanya'dır. Enerji üretimi yapan bazı santraller atmosferde kirliliğe neden olmaktadır. Aşağıda verilenlerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir? Bakın enerji üretmek için biz bazı şeyleri kullanıyoruz ve havayı çok kirletenler fosil yakıtlardır. Bunları bilmek gerekiyor. Petrol, doğalgaz, kömür gibi bunlar içerisinde en az kirlilik yapan doğalgazdır. Jeotermal enerji, yer altındaki sıcak sulardan elde ettiğimiz enerjidir. Çok kirliliğe sebep olmaz fazla. Termik enerji santraller, termik santrallerden fosil yakıtları kullandığımız için evet çok fazla zarar veriliyor. Bu kalsın. Hidroelektrik enerjisi yine sudan elde ediyoruz. Bu fazla zarar vermez. Güneş enerjisi temiz bir enerjidir. Rüzgar enerjisi yine temiz bir enerji. Ancak termik santraller doğaya çok fazla zarar veriyor. Cevap Bursa. Sanayi üretimi ve nüfusun fazla olduğu yerlerde doğal kaynakların tüketimi fazladır. Buna göre haritada verilen yerlerin hangilerinde doğal kaynak tüketiminin fazla olduğu söylenebilir? Çin, Hindistan gibi ülkelerde nüfus çok fazla olduğu için aşırı tüketim var. Ancak bazı Avrupa, işte ABD gibi, Japonya gibi ülkelerde de nüfus fazla. Bunun yanında bir de Teknolojinin çok fazla gelişmesine bağlı olarak buralarda doğal kaynak tüketimi çok fazladır. Dünya üzerinde 3 tane gelişmiş bölge var. Bir şu alan özellikle Avrupa, bir de Doğu Asya. Buralar tamamca burada Avustralya falan da gelişmiş ancak şu 3 bölge bizim için çok ama çok önemlidir. Doğal kaynağın en fazla tüketildiği bölgeler bunlardır. Şimdi en fazla olduğu yerleri zaten soruyor bize. Çizdiğimiz yerlerde kalan yerlere baktığımızda 1 ve 2. Bu ikisinde doğal kaynak tüketimi fazla. 3'ün olduğu yer zaten çöle denk geliyor. Yine 4'ün olduğu yerde çöllere denk geldiği nüfusun çok da fazla olduğu yerler değil. Cevap Adana. Orman alanları bakımından zengin olan ülkelerde mobilya, kağıt, kereste gibi sanayi kuruluşlarının sayısı fazladır. Buna göre yukarıda verilen sanayi kollarının hangi ham maddesi haritada verilen yerlerin hangisinde fazladır? Orman bakımından zengin olan ülkeler kimler? Rusya bu konuda zengin. İsveç, Norveç, Finlandiya zengin. Kanada ve ABD'nin üst kısmı buraları zengin. Brezilya zengin. Kongo dediğimiz Zaire zengin. Buraları özellikle orman bakımından zengin olan ülkelerdir. Muson Asya'sını sayabiliriz. Buralar zengin. Şimdi nereleri zengin? Bakın 1 ve 2 zaten zengin olan bölgelerde kaldılar. Buralarda ondan sonra şeye baktığımızda kereste olsun, işte kağıt üretimi bakımından zengin olan bölgeler olur. Cevabımız 1 ve 2. Ancak 2 ve 4 niye olmuyor? Burası zaten çölün olduğu yer, yani kuraklığın olduğu bir yer olduğu için olmaz. 4 de yine çöllerin olduğu yer, olduğu alanlar olduğu için buralarda zaten ağaç yok. Olmayınca da bunun sanayisi de gelişmiyor. Cevabımız 1 ve 1 ve 3 affedersiniz. 1 ve 3 olacak. 9. soru ılıman okyanusal iklim, yani bizdeki iklimle, yani bizdeki ismiyle Karadeniz iklimi bölgesi içerisinde yer şekillerinin engebeli olduğu bir alanda enerji üretiminde aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisi kullanılması beklenir? Karadeniz deyince aklımıza ne geliyor? Hemen yağış geliyor. Çok fazla yağışın olduğu. Yağış fazlaysa su da fazla demektir. Şimdi suyun fazla olduğu bir yerde bir de yer şekillerinin engebeli olduğunu söylüyor. Engebeli ise bu su nasıl akacak buradan? Çok hızlı akacak. O zaman sizin burada elde edeceğiniz enerji türü hangisi olur? Hidroelektrik enerji olacak. Nükleer enerji bununla yer şekilleriyle bir alakası yok. Elinizde olan uranyum ve toryumdan elde edersiniz. Değil. Hidroelektrik enerji evet zaten su gücünden elde ediliyor olur. Jeotermal enerji fay kaynakları, faya bağlı olan ya da kırıklara, çatlaklara bağlı. Bunun yine yer şekliyle alakası yok. Güneş enerjisi yine iklimle alakalı olan bir şey. Bununla da yer şekilleri alakası yok. Büyük kütle, biyokütle yine bitkilerden falan elde ediliyor. Cevabımız burada ne olacaktır? Bursa olacak.
Aşağıdakilerden hangisi ekonomiye katkı sağlayan doğal kaynaklar arasında yer almaz? Bu soruyu duyduğunuzda bilin ki sizden beşeri bir şey istiyor. Hawaii'de volkanik faaliyetlere bağlı olarak oluşan toprak üzerinde endemik bitki türlerinin yaygın olması ve buna bağlı olarak turizm potansiyelinin oluşması. Bakın volkanik faaliyetlere bağlı ne oldu? Şöyle bir alalım kalemimizi. Volkanik faaliyetlere bağlı olarak doğal bir şeye bağlı olarak endemik bitki türleri oluştur. Yani çok ender bulunan bazı bitkiler burada ortaya çıkmış. Bu da turizmi geliştirmiş. Doğa etkili olmuş mu? Evet. İsviçre'nin dünyanın en gelişmiş bankacılık sistemine sahip olması. İsviçre dünyanın en gelişmiş bankacılığa sahip. Burada doğa insan üzerinde hiçbir etkisi yok. Beşeri sadece. Bu kalsın. Almanya'da akarsuların yatak eğiminin az olması. Bakın yer şekillerinin düz olması, yatak eğiminin az olmasına bağlı olarak taşımacılık gelişmiş. Doğa etkilemiş mi? Evet, etkilemiş. Norveç'te ilginç buzul şekilleri ve fiyortların turizm faaliyetlerine neden olması. Buzul şekilleri ve fiyortlar, yani buzul vadileri, aslında buzulların oluşturduğu vadiler su altında kalınca fiyortlar oluşur. Yine doğa etkili mi? Evet. Nil Nehri havzasının tarımsal yönden verimli olması sebebiyle tarihin çeşitli dönemlerinde önemli yerleşim merkezi durumunda olması. Bakın önemli verimli tarım arazisi diyor. Yine doğa etkili oldu mu? Oldu. Ancak B'de doğanın bir etkisi yok. 11. Bazı ülkeler doğal kaynaklarını verimli bir şekilde kullanmamaktadır. Bu ülkelerin ihracatında doğal kaynakların elde ettiği yarı işlenmiş veya işlenmemiş ürünler geniş yer tutar. Gelişmemiş olan ülkeler işlenmemiş, yani ham madde satıp daha çok işlenmiş madde alırlar. Gelişmemiş ülkeler bunu yapıyor. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkelere örnek olarak gösterilebilir? Kanada gelişmiş olan bir ülke olmaz. Güney Kore yine öyle. Çin yine özellikle üretim yapan bir ülke. Japonya'ya baktığımızda yine öyle. Ancak Nijerya kaynak bakımından zengin olmasına rağmen bunları nasıl diyelim işleyebilen bir ülke değildir. Gelişmekte olan bir ülke ancak gelişmiş olan bir ülke değil. Aşağıdakilerden hangisi üzerinde iklim özelliklerinin etkisi yoktur diyor. Azerbaycan'ın ihracatında doğal gazın geniş yer tutması. Doğal gazın iklime bir alakası yok. Bu kalsın. Akdeniz iklim bölgesine içerisindeki ülkelerde güneş enerji potansiyeli. Akdeniz iklimi dedi zaten güneş enerjisi potansiyelinin yüksek olması, buradaki havanın açık olması, bulutun çok fazla olmamasına bağlı burada etkili. Sibirya'da bulunan tayga ormanlarının ülke ekonomisinde önemli yere sahip olması. Tayga ormanlarının bulunmasının temel sebebi yine iklim. Orta kuşaktaki karaların batı kıyılarında rüzgar enerjisi potansiyelinin yüksek olması. Rüzgara bağlı olarak enerji potansiyeli arttı, iklim.
Karasal iklim bölgesinin içerisinde büyük küçükbaş hayvancılık faaliyetinin yaygın olması, buradaki özellikle bozkır bitkisinin olmasına bağlı olarak koyun dediğimiz insan daha çok böyle yetiştirilme, koyun yetiştiriliyor. Bu da yine iklim üzerinde, bunun üzerinde etkili oldu. Ancak Azerbaycan'daki doğalgaz ihracatında iklim etkili değildir. Cevap Adana. Buradan testimizin sonuna geldik. Bundan sonraki yine videolarımızda kalan testlerimizi çözüp sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.